Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Nazi Almanyası Modern Dünya 2. Bölüm Part 2'deyiz arkadaşlar. Arkadaşlar diğer part ne yaptık diye sorarsanız Polonya'nın içinden geçtik. Ama tabi tamamını alamıyoruz ve savaş da ilan edemiyoruz çünkü daha 24 turumuz var. Arkadaşlar aslında bir intikamımız olacaktı. Evet. Bizden Alman topraklarını alan İsviçre'ye haddini bildirmeye gidiyoruz arkadaşlar. Yanlışlıkla onlara savaş ilan etmiştik. Yine bir barış sunmuştuk ama onlar da o barışa pek sıcak bakmamışlardı ve bizim topraklarımızı işgal etmişlerdi. İki tane toprağımızı. Bu arada Fransa bizde dost olmuş. Bence de Fransa'cığım dost olman lazım. Arkadaşlar şeyi daha başlatmadan asimile işlemlerimi tamamladım. Orada dünyada hala birinci sıradayız. Gerçekten çok güçlüyüz. Çok şu an istesek Amerika'ya bile girebiliriz. Zaten Amerika'nın 92 binlik bir ekonomisi var. Bizimki 300 bin. Çok fazla bir ekonomimiz var gerçekten. Hemen arkadaşlar orada basım işlemlerimizi yapalım. Ve İsviçre Devleti'ne savaşımızı ilan edelim. Bize dost olabilirsiniz ama umurumda değil açıkçası İsviçre. İstediğiniz kadar dost olun bize. Bu Zürih'e girer miyiz? Pek sanmıyorum ama girdik. Başkentlerini direkt düşürdük İsviçre'nin. İsviçre'nin son savaşını yanlış bilmiyorsam Napolyon, oha. Oha yani. Neyse o orduyu da bitirdik. İsviçre'nin başka bir gücü kalmadı diye umuyorum. Zaten o 7000'lik ordu tek kuvvetleriydi. Evet, öyle çok da bir ordu çıkmıyor. En fazla 500. Ve Silon'a girip İsviçre'nin tamamını alıyoruz arkadaşlar. Yani o bizim eski topraklarımızı alacağız. Bir de vasallaştıracağız. Bir dakika, bir dakika. Öyle hemen bırakmaz olmaz. Savaş tazminatı da alacağız tabii ki. Evet arkadaşlar. İsviçre Devleti'nin de elimize geçirdik. 8 tur var. Arkadaşlar neyse bir turlar geçsin. Sonra Polonya Devleti'ne savaşımızı ilan edeceğiz. Ben bir hemen şey yapayım. Bir de askerleri de izleyeceğim. Hemen videoyu durdurayım. Dondu, ekran dondu.
Ekran geri geldi arkadaşlar. Ama bize yanıt vermiyor mu? Bekleyelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden geri döndüm. Orada küçük bir teknik sıkıntı yaşadık. Ama bize yanıt falan vermiyordu. Ondan sonra düzeldi. Arkadaşlar ben de orada basarak Polonya sınırlarını ordumuzlarımızı dizdik. Ve Polonya Devleti'ne savaşımızı ilan ediyoruz. Polonya Devleti'ne ikinci savaşımızı ilan ediyoruz arkadaşlar. Birinci savaşta onları çok ağır bir mağlubiyete sokmuştuk arkadaşlar. Ama biz tekrardan ikinci Polonya savaşımızı ilan ediyoruz. Bu seferki amacımız Polonya Devleti'ni tarihin tozlu sayfalarını gömmek olacak. Yani tamamını almak olacak. Orada küçük bir direniş başlamış. Direnişi söndürelim. Evet arkadaşlar, ilerliyoruz. Hemen Polonya Devleti'nin de burada sonuna gelelim. Zaten çok az bir toprağı kaldı. Ve bitti. Şu an arkadaşlar böyle gözüküyoruz. Bence gayet iyi gözüküyoruz arkadaşlar. Anladım. Ve tamamını alacağız. Evet, Polonya Devleti'nde artık tarihin tozlu sayfalarına gömdük. Şu an böyle gözüküyoruz. Bence gayet iyi gözüküyoruz arkadaşlar. Yani Avrupa'da büyük bir yer kaplıyoruz bence. Avrupa'da tekrardan bir tehdit oluşturuyoruz zaten görünüşümüzde. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Bu bölümün de burada sonuna gelelim. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize çok çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.